Extreme Balance bilekliği güç kazandırır, dengenizi geliştirir, zihninizi dinlendirir, yorgunluğunuzu azaltır, güçlü olmanızı sağlar ve performansınızı artırır. Xtreme Balance bilekliği vücudunuzun doğal frekanslarını kullanarak gücünüzü ve enerjinizi, dengenizi ve esnekliğinizi artırır. Xtreme Balance bilekliğini her yaştan insan kullanabilir. Bilekliği taktığınız andan itibaren sonuçlarına siz de inanamayacaksınız. Güçlü, dengeli, enerjik ve esnek olmak için Xtreme Balance'ı mutlaka deneyin. Dünya çapında birçok insan Xtreme Balance bilekliğinin faydalarından yararlanmaya başladı bile. Unutmayın, yedi gün içinde koşulsuz olarak iade edebilir, paranızı eksiksiz geri alabilirsiniz. Xtreme Balance bilekliğine kargo dahil hiçbir ekstra ücret ödemeden altmış dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Üstelik adrese teslim ve teslimatta ödeme kolaylığıyla. Sipariş hattımız sıfır iki yüz on iki iki yüz on üç on beş on yedi, online sipariş hattımız w w w nokta x b nokta com nokta t r'dir. Ürünümüz yüzde yüz memnuniyet garantilidir.